Peaky Blinders dizisini bilirsiniz. Dizi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin Birmingham kentinde geçiyor ve de bir suç çetesinin hikayesini anlatıyor. Hatırlarsanız ilk sezonunda da B S A fabrikasından silah çalıyorlardı. Yani Birmingham Small Arms Company'den. Kısaca B S A. B S A'nın askeri tarafı pek bilinmez. Ancak çoğu kişi B S A'yı bir İngiliz motosiklet şirketi olarak bilir. Şimdi gelin bir zamanlar dünyanın en büyük motosiklet üreticisi olan iki bin yirmi bir yılında da Gold Star modeliyle tekrar küllerinden doğan efsanevi B S A'nın hikayesini anlatmaya başlayalım. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia tarihin tozlu yapraklarına üflüyor. Birmingham Small Arms Company şirketinin baş harflerinin kısaltması olan B S A, bin sekiz yüz altmış bir yılında ateşli silahlar üretmek üzere kuruldu. bin sekiz yüz seksende Avrupa'nın en büyük silah üreticisi olmuşlardı. Bunun yanında şirket bisikletler, arabalar, el aletleri ve tabii ki motosikletlere kadar hemen hemen her şeyi üretiyordu. B S A tarafından resmi olarak üretilen ilk motosiklet üç buçuk H P idi. Yani üç buçuk beygir. bin dokuz yüz onda üretilen bu motor ilk kez bin dokuz yüz on bir sezonu için Londra'daki bin dokuz yüz on Olympia Show'da halka gösterildi. Markanın motosiklet bölümü büyüdükçe şirket motosikletlerini uygun fiyatlı ve yeni başlayanlar tarafından kolayca kullanılabilecek şekilde pazarlamaya başladı. Ayrıca güvenilirlik, yedek parçaların bulunabilirliği ve bayi desteği de o tarihlerde vurgulanmış. Savaş kapıdaydı. B S A motosikletlerin yanında bir buçuk milyon tüfek, takım tezgahları, göstergeler, mermiler ve birçok şey daha üreterek büyümeye devam etti. Ayrıca bin dokuz yüz on yılında B S A tarafından satın alınan Daimler'in ürettiği personel arabaları, ambulanslar ve ticari araçlar da vardı. Kasım bin dokuz yüz on dokuzda B S A ilk elli derece V-Twin yedi yüz yetmiş C C Model E motosikletini piyasaya sürdü. B S A tek iki zamanlı motosiklet tasarımı olan iki vitesli şanzımana sahip Model A yirmi sekizi bin dokuz yüz yirmi sekizde piyasaya sürdü. Sonraki iki yıl A yirmi dokuz ve A otuz olarak üretildi ve üretiminin son yılı olan bin dokuz yüz otuz birde üç vitesli şanzımanla A otuz bir oldu. Aslında bu model Alman D K W tasarımıydı. Savaş tazminatının bir parçası olarak B S A'ya geçmişti. B S A motosikletleri ortalama kullanıcı için makul performansa sahip uygun fiyatlı motosikletler olarak satılıyordu. Kullanımının büyük kısmı İşe gidip gelmek içindi. B S A motosikletleri aynı zamanda Britanya'daki filo alıcıları arasında da popülerdi. bin dokuz yüz otuzlarda güvenilir Sloper modeli yerini Blue Stars ve Empire Stars'a bıraktı. bin dokuz yüz otuz yedide İngiliz motosiklet yarışçısı Val Handley, Brooklands pistinde B S A Empire Star'la yüz altmış kilometre saatin üzerinde bir hızla tur attı ve de geleneksel Gold Star rozetlerinden biriyle ödüllendirildi. Bu B S A'ya B S A Gold Star üretme konusunda ilham verdi. İlk Gold Star bin dokuz yüz otuz sekiz yılında piyasaya çıkan M yirmi dört modeli oldu. dört yüz doksan altı C C tek silindir, üstten sübaplı bir motora sahip olan model beş bin sekiz yüz devirde otuz beygir güç verebiliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında B S A, Britanya'nın askeri kuvvetleri için mühimmat bileşenleri ve Browning silahları üretti. Ayrıca şirket İngiliz ordusu için tamamı M yirmi olmak üzere yüz yirmi altı bin üç yüz otuz dört adet motosiklet üretti. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde artık B S A dünyanın en büyük motosiklet üreticisiydi ve dünya çapında satılan her dört motosikletten biri B S A rozetini taşıyordu. Şirket ayrıca Daytona ve Santa Catalina'da elde ettiği kayda değer zaferlerle yarış pistlerini de estiriyordu. Ayrıca bu tarihlerde B S A motosiklet bölümü Triumph Engineering Limited şirketini satın aldı. Gold Star modeli ise bu tarihlerde gelişmeye devam ediyordu. beş yüz C C'lik D B D otuz dört bin dokuz yüz elli altıda piyasaya sürüldü. D B D otuz dördün azami hızı yüz seksen kilometre saatti. Oil Gold Star, Man Adası Clubman T T'yi domine etti. bin dokuz yüz altmış yedi ve altmış sekizde şirket B S A ve Triumph motosikletlerinin ihracatı nedeniyle Kraliçenin Endüstri Ödülüne layık görüldü. bin dokuz yüz altmış dokuza gelindiğinde İngiliz motosiklet endüstrisinin ihracatının yüzde seksenini oluşturuyorlardı. Dünyanın her yerindeki polis güçleri B S A'yı tercih ediyordu. Tabii her şey güllük gülistanlık değildi. altmışların ortalarında Japonya'dan Honda, Yamaha ve Suzuki ve Avrupa'dan Jawa, Bultaco ve Husqvarna'dan gelen rekabet B S A'nın pazar payını aşındırıyordu. B S A ve Triumph serisi artık piyasalarla uyumlu değildi. Mopedler scooter satışlarının yerini alıyordu. Trials ve Scrambler'lar artık Avrupa'nın iki zamanlı motorlarının hakimiyeti altındaydı. Bazı kötü pazarlama kararları ve pahalı projeler önemli kayıplara yol açtı. Mesela üç tekerlekli bir moped olan Ariel üçün geliştirme ve üretim yatırımı satışlarla telafi edilememişti. Zararın iki milyon sterlin olduğu tahmin ediliyordu. Ayrıca B S A, elektrikli marşlı Japon motosikletlerinin ayak marşlı B S A motosikletleri pazarını tamamen yok edebileceği tehdidini ciddiye almıyordu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında B S A ürün gamında birçok değişiklik yaptığını duyurdu. Artık daha fazla gelecek vadeden Amerika ve daha az ölçüde Kanada pazarlarına odaklanmışlardı. Ancak dönüş sinyalleri gibi modern aksesuarların eklenmesine ve hatta A altmış beş modelinin yurt içi ve ihracat satışları için farklı versiyonlarına rağmen hasar verilmişti ve son yaklaşmıştı. bin dokuz yüz yetmiş birdeki yeniden yapılanma motosiklet üretimini Triumph'ın tesisi olan Meriden'e, parça ve motor üretimi ise B S A'nın Small Heath fabrikalarında yoğunlaştı. Aynı zamanda işten çıkarmalar ve varlıkların satılması da söz konusuydu. Barclays Bank tam on milyon sterlin tutarında bir destek sağladı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar da işler bir şekilde devam etti. Ancak Japon motosikletleri o zamana kadar Atlantik'in her iki yakasında da pazarı doldurmuştu. Son B S A serisi de sadece dört modelden oluşuyordu. Gold Star beş yüz, Thunderbolt altı yüz elli, Lightning altı yüz elli ve yedi yüz elli C C Rocket üç. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde B S A, iflasın yaklaşmasıyla birlikte motosiklet işletmeleri hükümet tarafından başlatılan bir kurtarma planının parçası olarak Norton Villiers ile birleştirilerek Denis Poor başkanlığında N V T adı altına alındı. Amaç Norton ve Triumph motosikletlerini yurt içinde ve yurt dışında üretmek ve pazarlamaktı. Ancak Poor'un ilk icraatı iş gücünün üçte ikisinin işten çıkarılmasına yol açtı. Buna karşılık Meriden'deki Triumph işçileri kendi kooperatiflerini kurdular. Bu durum Poor'un elinde ne B S A ne de ikonik Triumph Bonneville modelini bıraktı ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılı için listelenen tek N V T modelleri Norton Commando ve Triumph T yüz altmış Trident oldu. Commando birkaç yıl üst üste Motorcycle News yılın motosikleti ödülünü kazanmış olsa da hiçbir şey Commando motorunun eski bir tasarım olduğu gerçeğini gizleyemiyordu. Japonlar artık daha teknolojik ve ekonomik motosikletleriyle piyasayı ele geçirmişlerdi. Sonunda Norton, B S A ve Triumph'ı kurtarma ve birleştirme planı işçilerin direnişi karşısında başarısız oldu. Norton ve B S A'nın fabrikaları sonunda kapatılırken Triumph ise dört yıl sonra aynı sona mahkum olmak üzere yoluna devam etti. B S A'nın hikayesi neyse ki burada bitmemişti. Ama çok uzun bir süre B S A uykuda kaldı. Hop burada duralım. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız hemen aşağıda videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman şununla hikayemize devam edelim. Legends may sleep, but they never die. İngilizce atasözünde yapıştırdığıma göre şimdi devam. Hatta ekstra olarak size bir bilgi vereyim, arkadaşlarınıza masada satarsınız. Birmingham'lı rockçı Steve Gibbons'ın grubu bin dokuz yüz seksen tarihli Saint Sinners albümünde Gold Star'a bir saygı duruşu niteliğinde B S A isimli bir şarkı yayınladı. Abimiz hala bu şarkıyı grubuyla çalıyor ve de sıklıkla da Isle of Man T T yarışlarında boy gösteriyor. Neyse, ne demiştik? B S A uykudaydı. Ta ki iki bin on altı yılında Hindistanlı dev araç üreticisi Mahindra grubun yan kuruluşu Classic Legend P V T tarafından satın alınana kadar. Bu satın almanın ardından B S A yeniden doğuşunu tabii ki efsanevi modeli Gold Star'la yapacaktı. Mahindra çatısı altında B S A yeni Gold Star modelini iki bin yirmi bir yılında tüketicilerle buluşturdu. Üstünde oturduğumda ta kendisi. Köklerine uygun bir şekilde tasarlanan ve yeni güncel teknolojilerle donatılmış B S A Gold Star. Sıvı soğutmalı tek silindirli altı yüz elli iki C C blokla gelen Gold Star altı bin beş yüz devirde kırk beş beygir güç ve dört bin devirde elli beş Newton metre tork verebiliyor. beş vitesli de şanzımana sahip. Bunun yanında önde üç yüz yirmi milimetre tek disk ve Brembo iki pistonlu kaliperler, arkadaysa iki yüz elli beş milimetre diskle Brembo kaliperler geliyor. Ve tabii ki A B S standart. iki yüz on üç kilo ağırlığa ve on iki litrede yakıt deposuna sahip. Analog göstergesi ve tel jantlarıyla modern bir klasik. Çok da güzel renkleri var, bir göz atın. Bu modelin detaylı incelemesi de yakında kanalımızda olacak, takipte kalın. Evet, enteresan hikaye değil mi? Adamlar dünyanın en çok motosiklet satan firmasıymış. Bilmiyordunuz değil mi? Şimdi öğrendiniz. O zaman bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da böyle tarz makinalarla, retro klasiklerle gazlayalım dostlar. Bye.